Buradan herkese sesleniyorum. Eğer ben bugün bu oğlanı öldürürsem ha, <laughs> sakın beni yadırgamayın, sakın beni kınamayın.
He.
Beni kınayan beni köy. <laughs>
Benim köynüğümü giysin he. He.
Az önce bir kahve ismi söyledim, yanlış söylemişim.
He.
Ya.
Hintli, Hintli gibi söyledi ama.
<laughs> Diyor ki Hint fakiri gibi.
Sonra bir altı dakika koştuk şu caddeyi. Lan dur!
Bak sokağın, sokağın ortasında. Seni ki nerede buranın republik? Polis nerede polis? Polis de <laughs> republik.
Ne nerede? Rebebe, rebebe.
Buranın polisine ne diyorlar? Oh, polis mi?
Polis.
<laughs> Ne bileyim, her şey değişik bir şey.
Evet. Hayır polis.
Polis saldırı var.
Başım ağrıdı.
Cüzdanımı çaldı iftira atarım. Al Fikret zaten atırsızı gibi. Yemin ederim inanırlar bana. İle temiz yüzlü oğlanım. Ah ben kayıt altında. Polis. <laughs> Gene de ya.